Going all the way in for it, but it's stolen away, and closer guaranteed. <laughs> Bak girince. Leblanc sen buraya ward atıyorsun koşup. E, Bolu sen de buraya at. Sonra hepimiz bak hepimiz burada bekliyoruz abi. Bak onlar da plan yapıyor. Kim e, onlar mesela ward'u kesecekler. Kanka hayır. E, o ward'u kessinler. Ben bir tane ward atacağım. Bunlar ilk önce Wolf'tan başlayacak. Biz bizim tier 2'de bekleyeceğiz. Jinx'ten atıyoruz lane'e geri dönünce Sion'la Sejuani'yi keseceğiz jungle'da üçümüz. Oraya ben de geleyim o zaman Sion varsa. Yok yok buradan sa buradan Sion'un geldiğini görürsek gel. Buradan Yapacak ward gelir. Bilmiyorlar bilmiyorlar ward'umu bilmiyorlar word'mu bilmiyorlar. Çık abi sen oradan. Adamları gördüğümüzü belli etme. Narsen dolaş şuradan gel. Bak gidiyorlar. Bekle başlasınlar kampa. Bekle abi. Çok heyecanlandım kalbim kalbe aslında. Gel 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 gel. Kesin bunları kesin bunları. Buradan kapattım yollarını. Seçiyorum. Seju'yu kes Seju'yu kes ikisini bu tuttum. Ama baba nasıl bir genius? Oğlum bu fena geldi lan. Baba nasıl Bayağı. bir genius?